Bunlar K T M'de yeni bir model gördüm. yedi yüz doksan Duke. Şu an internet sitesinde de fiyatlarını göremiyoruz. Hemen yanında da sekiz yüz doksan Duke var. Bunlar benim gözümü diktiğim modeller. sekiz yüz doksan Duke G P ve yedi yüz doksan Duke. Yani ikisi de bayağı güçlü modeller. Buradan baktığımız zaman yedi yüz doksan dokuz C C yüz beş beygirlik. Hemen sekiz yüz doksana gelelim. sekiz yüz doksan C C yüz yirmi bir beygir. Yani gerçek canavarlar ya. yüz beş beygir, yüz yirmi bir beygir. Bunun da turuncusunu görsek iyi olurdu. Ama çok güzel. Harika bir motor. Yani bunu almayı düşünüyorum gerçekten. Şu egzozu tasarımını çok sevmiyorum. K T M'de bunu pek sevemedim. Ama K T M biliyorsunuz hafiflik genel olarak önemli olan bir marka olduğu için. Abi ikisi de çift silindirli. Gayet güzel makineler. Hafiflik. Hafiflik güzel. Yakıt ağırlık yüz seksen dokuz kilo. Gayet iyi. Şimdi bunu yine Honda Hornet'le kıyaslayacağım. Güç ağırlık oranı olarak K T M çok daha iyi oluyor. Ve tasarımda tartışılır. İkisinde güzel bir kötü yanları var. Oo. Sele abi konforlu ve güzel duruyor. Etli bir sele. Bakayım. Çok etli bir sele olmasa da çok etli değil ama yumuşak da güzel. Arka sele daha küçük. Şuraya bir tutamaç yapmışlar. Güzel duruyor. Kuyruk tasarımı güzel ama çamurluk seyirci daha iyi olabilirdi. Jant parıl parıl parlıyor. Quick shifter de güzel gider. Bakıyorsun. Aynen. Gayet iyi. Yakıt ağırlık yüz altmış altı kilo. yüz altmış altı olduğuna emin miyiz? Olmayabilir çünkü çok hafif, yüz altmış altı değildir yani. yüz doksan altı olabilir. üç yüz iki yüz kırk frenlerde aynı. Yani genel olarak baktığımız zaman güzel ama bunun fiyat avantajı var. Fiyat olarak çok daha iyi bir durumda. Yani hiçbir şekilde fiyat veremediğim için ben fiyat söyleyemiyorum. Fakat bu da gözümü diktim abi. Ben buna gözümü diktim. Çok güzel bir model. Turuncusu varsa turuncuyu da görsek iyi olurdu ama şu an göremiyorum. Duke sekiz yüz doksan ve yedi yüz doksan. Yani şurada sinyallerin hemen konumunu görüyor musunuz? Bak. Ekran burada, sinyaller hemen burada. İncecik. Çok güzel. Ayarlı manetler. Şurada kütüğe geleyim. Mod tuşları, sinyal mod tuşları, burada selektörü ve uzun kısa farı. Hop, sağ sol sinyaller, marş tuşu. Gayet güzel. Dörtlümüz nerede? Dörtlüyü bulamadım. Dörtlü tuşu nerede abi? Tık tık. Üstte mi? Logo da yok. Bulamadım ama güzel. Oturuş pozisyonuna geleyim. Şöyle üzerine bir oturdum. Dizlerle kavramak gayet güzel. Şu Şu açıklığa dizler çok güzel oturuyor. Bak dizimi koyduğum an rahatlıkla kavrayabiliyorum depoyu. Hafif K T M'leri biliyorsunuz, hafiflik. Malzeme kalitesine falan diyecek laf yok zaten. Depo güzel. Ekran çok büyük olmayan ama K T M'lerin bu ekranda özellikleri tüm açtırdığınızda gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Yani tasarımla göreceli tabii. Ben seviyorum K T M'lerin tasarımını. Şahsen buradaki bunlardaki bir tek egzoz hariç tasarımı beğendim. Ön tarafta bir ayarlı süspansiyon olmasını dilerdim. Ayarlı süspansiyon değil. on dört litrelik yakıt deposu var. Tek işte bu egzozu ben seviyorum tasarımda ama egzoz buradan çok büyük çıkıyor. Katalizörü falan oraya gizliyorlar. Bak görünüyor orada. Şuraya gizlenmiş şekilde hepsi. Aşağıdan geliyor borunun şekli. Yani şu çok büyük. Ve ben bunun açıkçası bacağı biraz ısı vereceğini düşünüyorum sürüşte. Çok emin değilim. Üzerine şöyle güzel bir muhafazası da var ama çok büyük ve hiç üzerine logosu bir şey olmayan. Ve yani şuraya bir K T M lazerle bir yaz şuraya ya da bir metal bir logo yapıştır, bir şey yap. Büyük. Honda'lardaki gibi. Yine aynı sekiz yüz doksana da aynısını yapmışlar yani. sekiz yüz doksan dört G P bu. Arkada monokapak var. Stokta varmış bu arada. Oo, bunun bak şeyleri daha güzel. Evet, daha bir güzel. Ekranı açıp görebilsek iyi olurdu fakat beğendim. Abi K T M her zaman gibi güzel. Güç ağırlık oranı olarak en iyi motorları üretiyor yani. Şuradan görüyorsun. Çok güzel ya. Bunda ayarlı süspansiyon mu? Bu da ayarlı değil. Ön tarafa bir ayarlı olmasını dilerdim abi. Ama hani şu manetlerin kalitesi falan bak. Ayarlaması bile farklı. Şuradan farklı şekilde ayarlıyorsun. Güzel yani manet. Böyle mat yüzey boyası gayet kaliteli duruyor. Buna çamurluk sıyırıcılı bir dizayn yapmak daha iyi olur arkaya. Egzoz bir değişim ister. Egzozun güzel ve şekli de güzel değil yani. Egzozun şekline baktığın zaman abi hani şurada bir tombullaşıyor, uca doğru bir sivriliyor, inceliyor, geliyor bak. Yani ben sevemedim. Ben sevemedim. Ama gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Hadi görüşürüz.